Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıfta coğrafya konularına başlıyoruz. Peki ilk videomuzda neler var? Hemen hocamıza soralım. Buyurun hocam.
İlk videomuzda insan ve doğa etkileşimi, dört temel unsur nelerdir? Coğrafya biliminin gelişimi ve tarihsel süreçte bu bilime katkı sağlayan bilim adamları hangilerdir?
Hı hı.
Onlara bakacağız. Şimdi insan ve doğa etkileşiminde dört temel unsurlarımız nelerdir? Bunlara bakalım. Litosfer, hidrosfer, biyosfer ve atmosfer. Bunlar hep Latince kelimeler.
Hı hı.
Karşılıkları nelerdir? Lito, taş, taş küre, hidro, su, su küre, atmosfer, hava küre ve bunların hepsinde ortak yaşam alanları olan biyosfer ya da canlı küre var.
Hı hı. Tahta küre. <laughs> Ne o ne?
Burada bakın arkadaşlar, litosfer içerisinde bulunan dağlar, ovalar ve bunun içerisinde bunlar üzerinde yaşayan canlı olduğu için bir ağaç koyduk. Bunlar sınavda bu şekilde gelebiliyor. Hangisi ortak bir yaşam alanı oluşturur vesaire gibi. Burada da atmosferin içerisinde iklim olayları dışında atmosferde yaşayan bir canlı biyosfer. Yani canlı olduğu için biyosfer hepsinde bir kesişim noktasını oluşturuyor.
Hı hı. Peki.
İnsanın doğaya etkisi, doğanın insana etkisi nasıldır? Bunlarla ilgili soru tarzları nasıl geliyor? Burada birkaç örnek verdik. Bunu beraber çözelim Sayın Hocam.
Hocam bir şey soracağım. Coğrafya bu arada 9. sınıfın yeni, yani ilk defa coğrafya görüyor böylece.
Evet.
Aslında yaşadığımız gezegeni tanıma amaçlı, yapısını tanıma amaçlı bir bilim. Doğru mudur?
Tabii ki coğrafya zaten insanla doğa arasındaki etkileşimi inceleyen bir bilimdir.
Hı hı.
Coğrafya hayattır aslında.
Anladım.
Güncel hayattaki her şeyi burada görebiliyoruz.
Hı hı.
İşte burada bir tane resmimiz var. Marmaray tabandaki bu geçit, tüp geçit var. Şimdi bunların insanın mı doğaya, doğanın mı insana etkisi olduğunu ÖSYM bizden çok istiyor.
Hı hı.
Ve son 4-5 yıldır sorularda karşımıza geliyor.
Tamam.
O nedenle arkadaşlarımız da bunu bu bölgede, bu sınav sürecinde iyi öğrenirse mutlaka soruları kolay yapabiliriz. Şimdi bunları bir değerlendirelim, soruları cevaplayalım. Marmaray'ın yapılması
Marmara'nın yapılması insanın doğaya bir etkisidir.
İnsanın doğaya etkisidir. İnsanlar doğaya bir şekilde etkileşim içerisinde bulunuyor. Bazen zarar veriyor. Bazen de kendisi için tabii olumlu olarak gördüğü işleri yapıyor.
Hı hı.
Mersin'de insanların ince giysiler giymesi.
Doğanın insan etkisi.
Çok güzel.
Hava sıcak deyip insan değişiyor.
Doğanın sıcak olduğu için insanlar ince kıyafetleri. Karadeniz çiftçisinin traktör kullanamaması.
Doğanın insan etkisi gibi.
Niye traktör kullanamıyor insanlar burada sepetlerle ya da ellerinde çapalarla iş yapıyorlar?
Engebeli,
Çünkü burada doğanın evet, arazinin çok engebeli olması doğanın insana etkisini gösteriyor.
eğimi, yapısı,
Gazi Osman Paşa Köprüsü'nün yapılması, bu da insanın doğaya etkisi.
insanın doğaya.
Bunun gibi çoğaltabiliriz örneklerimizi sorularda. Bir bilim olarak coğrafyada iki alt bilim dalımız var. Fiziki ve beşeri coğrafya. Fiziki yüzeydeki genel anlamda görülen olayları incelerken insanların yapıp ettikleri ilgili coğrafyada beşeri coğrafya diyoruz. Biyocoğrafya, canlı coğrafyası, jeomorfoloji, yüzey şekilleri bilimi, hidrografya, sular coğrafyası, kartografya, harita, bunları şimdi ayrıntılı bir şekilde zaten Göreceğiz.
Hı hı.
Klimatoloji, iklim bilimi, nüfus, yerleşme, ekonomi, siyasi ve tarihi coğrafya şeklinde bunları yine bunlar ÖSYM'nin sıkça karşımıza getirdiği soru tarzlarından birisi. İlk olarak biyo.
Hı hı.
Biyo canlı coğrafyası. Dünya üzerindeki canlıların dağılışının genel özellikleri hakkında bilgi vermek. Mesela biz bir canlının çok ayrıntılı özelliklerini bilmemize gerek yok ama bu canlının nerede yaşadığını ya da hangi iklim özelliklerinde yaşadığını bilmemiz lazım. Mesela yani <laughs> kutup ayısını görüp de işte çölde aramamak ya da burada deve var, deveyi kutupta aramamak gibi.
Mesela fok balığı Marmara'da olmaz. Hı hı. Deve var.
Yani bunların belli bir yaşam alanları var.
Hı hı.
Bazı ortak canlılar var. Hemen hemen her bölgede var ama onlar da orada adapte olup özellik değiştirebiliyor. Tilkinin kutup tilkisi, çöl tilkisi gibi ayrı olması gibi.
Evet.
İşte bu biyocoğrafya hem bitkiyi hem hayvanları inceliyor. Buna yardımcı bilimler nelerdir? Biz biyocoğrafyayı öğrenirken bir de buna yardımcı bilimleri bilmemiz lazım. Biyoloji, canlı bilimi, botanik, bitki bilimi, zoo, hayvan bilimi ve tıp.
Hı hı.
Tıpta tabii bunları incelerken bize faydası oluyor. En çok karşımıza gelenlerden birisidir. Coğrafyaya en iyi yardımcı olanlardan birisidir. Jeo yer, morfo yüzey şekilleri. Loji de bilim zaten.
Hı hı.
Yani yeryüzü şekilleri bilimi oluyor. Plato, ova, dağ, delta vesaire gibi şeylerin nasıl oluştuğunu inceleyen bilime jeomorfoloji deniyor.
Hı hı. Çocuklar bunları ileride detaylı görecekler mi? Yani delta ne demek, plato ne demek görecekler değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şu an bir kavram haritası oluşturuyoruz.
Tamam.
Ön başlık halinde veriyoruz. Buna yardımcı bilimler. Jeo yer demekti, loji bilim.
Yer bilimi.
Evet, pedo toprak, loji bilim. Petr taş, petrografi taş bilimi. Jeofizik yerin daha ayrıntılı bir şekilde incelenmesidir. Bu da bize fizik ve kimyada yardımcı oluyor. Hidro da su.
Su.
Su coğrafyası. Su coğrafyası su bilimi bize buna yardımcı olarak geliyor. Oceanografya, ocean, ocean'dan geliyor. Okyanus ve deniz bilimi. Limnoloji, göl bilimi. Potam Mezopotamya'dan aklımıza gelecek bu. Mezopotamya.
Nehir mi?
Çok güzel. Potam nehir. Mezo'da iki demek. Ya da zaten bölge anlamına geliyor.
Hı hı.
Türkiye, Almanya gibi. İki nehir arasında kalan bölge Dicle Fırat arasında. Oradan aklımıza gelsin limnoloji, göl bilimi. Bir de hidrojeoloji. Hidrosu, jeo yer, altı.
Hı hı.
O zaman yeraltı sularını inceleyen bilim oluyor. Kartografya, bir karton var. Kartonun üzerine çizimler yapıyorum. Ne yapıyorum? Yani harita. O yüzden bu harita bilimi demektir.
Hı hı.
Haritada bize yardımcı olanlar matematik zaten bizim en önemli yardımcımız.
Hı hı.
Geometri, istatistik ve fotogrametride yeri ölçen bilim bunlara yardımcı oluyor. Gelelim klimaya. Klima iklim.
İklim.
Buradaki sessiz harflerden de iklim olduğunu çıkartabiliriz.
Hı hı.
İklim geniş alanlarda görülen uzun süreli hava olaylardır. Bize bunu yardımcı olan daha küçük pikselde meteoroloji, hava olayları bilimi ve bir de fizik, bunların nasıl oluştuğunu açıklayan bir bilimdir. O yüzden biz bunu klimatolojide inceleyeceğiz.
Fiziki coğrafya bu kadar ama coğrafyanın en temel noktası fiziki coğrafyadır. Çünkü fiziki coğrafya coğrafyanın temelini yaklaşık %70'ini oluşturur.
Hı hı.
Bunun üzerine biz beşeri coğrafyayı öğrenmemiz gerekiyor ve bunların başında da nüfus coğrafyası. Nüfus coğrafyası dediğimiz zaman demografi, nüfus bilimi. Demografi, bir ülkede demografik yatırımlar vardır. Demografik yatırım demek insana yapılan yatırım. Yani hastane, okul, yol vesaire gibi, köprü.
Mesela gençlerin sayısı az ise çok fazla okul yapmaktan ziyade yaşlıların sayısı çoksa hastaneleri yapmak ya da dinlenme alanları yapmak daha avantajlı.
Çok güzel hocam. Aslında yaşlıların çok olması hastane değil de çünkü yaşlı insan çoksa bir ülkede gelişmişlik düzeyi yüksektir.
Hı hı. Hı hı.
Gelişmişlik düzeyi yüksek olan ülkelerde de yaşam süresi uzundur.
Uzundur.
O yüzden yaşlı fazla. Yani bizim ülkemizde mesela yaşam süresi çok uzun değil.
Hı hı.
Avrupa'nın batısındakilere göre düşünürsek.
Hı hı.
O zaman bizde demografik yatırım oldukça fazla.
Hı hı.
Yani biz sürekli okul, hastane, yeni insanın sosyal ihtiyaçlarını karşılayacakları alanlar olması gerekiyor.
Hı hı.
Buna yardımcı olarak istatistik zaten en önemlisi. TÜİK kurumu da burada yardımcı oluyor.
Hı hı.
Yerleşme coğrafyası. Yerleşme coğrafyasında insanların nerelere yerleştiği ve hangi şartlarda yerleştiği, bunun dağılışı, işte Göbekli Tepe'nin olduğu gibi ya da Çatalhöyük'te olduğu gibi, Hattuşaş'ta olduğu gibi insanların ilk yerleşim alanları işte mağaralar ve mağaralar üzerine yaptığı şekillerden biz bunları anlayabiliyoruz. Arkeoloji bunun en önemli yardımcı bilimdir çünkü kazarak biz bunları yüzeye çıkartabiliyoruz. Tarihte zaten beraberinde buna yardımcı oluyor. Parayla ilgili coğrafyaya geldiğimiz zaman buradan bir örnek verdim ve bir turizm haritası. Türkiye'de görülen turistik değerlerin dağılışını anlatıyor burada.
Hı hı.
İktisat dediğimiz zaten yine parayla ilgili olduğu için ekonomi.
Hı.
Ekonomik coğrafyada tabi bu sadece turizm değil, tarım, hayvancılık her şeyi dahil edebiliyoruz turizm coğrafyasına. Yardımcı bilimler yine siyasi coğrafya. Siyasetle alakalı gibi düşünelim. Siyaset dediğimiz zaman nedir? Ülkelerin birbirleriyle sınırlarını, yani ülkelerin burada olduğu gibi sınırlarını ya da bunların birbiriyle ilişkilerini inceleyen bir bilimdir.
Evet.
Önceki dönemlerde de ilişkileri incelediği için tarih de bu anlamda bize yardımcı oluyor.
Yardımcı olur.
Tarihi coğrafyada, tarihi coğrafya zaten tarihle coğrafya iç içedir. Tarih bilmek için coğrafya, coğrafya bilmek için de yine tarihi de bilmek gerekiyor. Birbiriyle bağlantılı. Mesela tarihi coğrafya içerisinde Anadolu'da yaşamış ilk çağ medeniyetlerine baktığımız zaman işte İyonlar İzmir ve çevresinde, Lidyalılar Batı Anadolu ve Güney Anadolu'da, Gordiyon tarımla uğraşılan alanlar. Frig Kralı Midas meşhurdur.
Hı hı.
Saban kralına ölüm cezası veren.
Hı hı.
Hititler şu bölgede ortak alanları var tabi Hititlerle Friglerin. Çorum, Hattuşaş çevresi.
Hı hı.
Urartular da Van ve çevresinde. Bunun mesela dağılışını bu şekilde inceleyen bize tarihtir yardımcı olarak. Arkeolojide kazılarla buna yardımcı oluyor ama bu konular bizim içerimizde de maalesef karşımıza gelecek.
Hı hı. Evet. Ve 9. sınıfta epey bir konu vardı artık.
Tepineceğiz yani.
9. sınıf coğrafyanın en temel sınıfıdır.
Bir sürü şey öğreneceğiz.
O yüzden coğrafyada 9. sınıfı çok iyi öğrenmemiz gerekiyor.
Ve zaten TYT'de de esas olarak 9. sınıf coğrafyasından öğrencilerimizin karşısına geliyor. Evet, coğrafyaya şimdi bir giriş yaptık. Artık detaylı detaylı konular işlenmeye başlanacak. Ne yapacaksınız? Abone değilseniz hemen kanala abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız ki gelen videolardan haberdar olun. Görüşmek üzere.